Bunu antikanıtsalcı mı diyeceğiz mesela? Bilemedim ben. Yani tamam, Hanbeli teolojisi hakikaten ehli hadis antikanıtsalcı. Ama Eşariliği nasıl antikanıtsalcı koyacaksınız? Mutezili argümanlar içinde ona karşı gelen bir sistem. Yani bu ne derecede tutarlıdır? Bunları işte İslam'da bağımsız aklın rolü nedir? Bunları konuşuyor bu metin. Önemli olan Müslüman filozoflar açısından bu Mutezili egemenlik döneminde yani bu felsefi düşüncenin yükselişe geçtiği, kelamda yapılan felsefe hamleleri uygun hale getirip bunun ötesine geçtikleri. Yani ben onun için diyorum bu teolojik tartışmaların ortaya çıkarttıkları tahribatı en aza indirgemeye çalışanlar şeyler, Müslüman filozoflar. Bu bağlamda baktığımız zaman iki tane işte bu Anthony Robert Booth dediğim kardeş iki tane argümandan bahsediyor. Yani birincisi tevhid, işte bu ben o Haniflik, İslamilik dediğim perennial filozofi, ezeli hikmet. Yani burada bir süreklilik vardı diyor. Ve şunu özellikle bütün ilahiyat fakültelerinde hep Yahudilikten, Hristiyanlıktan falan bahsederler. Ben de diyorum ki yahu bakın, yani Yahudilik diye bir din olur mu? Milli bir din. Musevilik, Hazreti yani din, et din tektir, şeriatlar farklıdır. Dolayısıyla Hazreti Musa'nın ortaya koyduğu bir sistem var ve buna Musevilik denir. Yahudilik ırki bir şey, anneden gelen bir yapı. Şimdi siz dünyada birçok Hazreti Musa'nın getirdiği öğretilere inanan insanlar var. İşte Hazar Türkleri var. Ondan sonra Gökoğuzlar Hristiyan. Yani mesela Türk tarihi için söyleyecek olursak dilini ve şeriatini, dinini demeyeyim, şey yapın, onu Türk düşünce tarihinde konuşuyoruz. Değiştiren insanlar varlıklarını koruyamamış. Ama biz Müslüman olduktan sonra bu varlığı koruduk. Ondan önceki yapı da var. Türk felsefesini bu bağlamda okuyoruz biz. Kök tanrı inancı falan bağlamında. Dolayısıyla Musevi gelenek, İsevi gelenek ve Zerdüştler Tanrı'nın birliğine zaten vurgu yapıyorlardı. Yani ortam epistemik anlamda böyle bir şeye hazırdı. O Hanifliğini, o İslamiliğini ne alışkın bir ortam vardı. Tamam azdı ama böyle bir seçkin bir grup vardı yani. Sonra bu metin vahiy geliyor ve bu vahiyde sürekli akli düşünmeden, tefekkürden bahsediliyor. Yani içtihadın temel hususlarından. Biz bu bağlamda Çorum İlahiyat Fakültesi'nde şunu diyoruz. Olgusal doğru, akli doğru. Akli doğru nedir? Çelişini düşünmenin mümkün olmadığı doğru. Ve bu çerçevede vahiy <clears throat> akli dolgu olarak alıyoruz. Farklı zaman mekanlardaki o şeriatleri ve o şeriatın içindeki farklı mezhepleri, ekolleri olgusal doğru olarak ele alıyoruz. Burada son söz olarak bunu ileride daha analitik felsefe olarak şey yapacağım, uzun olmasın. Bu teslimiyetin bu analitik felsefe bağlamında önemli bir kararı var. Yani burada da kendi kendimizi test etme anlamından bu tematik okumalardaki tutarlılığımızı test etme açısından önemli bulduğum bir husus. Teslimiyetin şöyle bir şey var. Yani Müslümanların kendilerine tamamen ayrık ve bağımsız benlik ve toplumlar olduğunu yanılsamasından vazgeçmek diyor. Her birimizin bir ruhu var. Diğer canlılar gibi değiliz. Aynı ve benzer olmayan Allah ile uygun Allah ile uyum içinde olma durumudur aslında teslimiyet. Yani biz bu onunla uyum içinde olduğumuz ölçüde ölçü kadar kendimizi farklı benlik olarak görüp göremeyeceğimizi tartışıyor ve yani burada Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın o devrimci boyutuna, çatışma ve servet eşitsizliğindeki uçuruma, o kast sistemine, olan o putperest Arap kabilelerin davranış biçimlerinden hoşnutsuzluğunun vurgulanması var. Yani Allah'ın birliğini ve itaatı vurgulamak, bencil arzuların yönlendirdiği kendimizi ayrı bireyler olarak karakterize etme ihtiyacımızın anlamsızlığını vurgulamak diyor. Bu körü körüne bir itaat değil, bireyin benliğinin bilincini bir şekilde teslimiyetidir. Biz bunu mesela ne yapıyoruz? Tedbir-i mütevahhit olarak mesela o bizim Müslüman filozoflardan hareketli. Ama burada mesela bir diğer kavram var, Hüdayi Nabit. Mesela Farabi'nin Hüdayi Nabit kavramıyla İbn Bace'nin Hüdayi Nabit kavramları farklı ve bizim öncelediğimiz Hüdayi Nabit Farabi hareket noktası olarak görüyoruz ama bu bağlamda İbn Bace'nin perspektifini daha uygun görüyoruz. Yani buradaki uyusallık, uyumkarlık, isyan ahlakı arasındaki irtibatı hem ilk dönemde Hasan Basri'de, daha sonra Ebu Hanife'de ve Nurettin Topçu'dan hareketle okumalar yapıyoruz. Yani o çağdaş figürler olarak okuma kaygısı diyor ya. Mesela ben çok sıkıntı çektim. Yani bu sivil itaatsizliği çalıştığım zaman yani bu nereden çıktı falan diye. Ya işte Hz. Muhammed Aleyhisselam yok. İlla böyle klasik tarihe konu olmuş savunmacı, pejoratif bir şey alacaksınız. O zaman sorun yok. Ama o güzel insan bugüne bir şey söylüyor dediğiniz zaman hemen yok olmaz. Şimdi dolayısıyla bu çerçevede baktığımız zaman o teorik hususların pratiğe aktarılması, o Cibril hadisine aktarılması İslam'ın şartlarını yozlaşmış, benlik duygusunu tedrik ettiği bir ruh hali içinde yaşamak değiştirilmesi, dönüştürülmesi. Yani bireysel ve toplumsal dönüşüm. Namaz dediğiniz şey öyle, oruç dediğiniz şey öyle, hac dediğiniz şey öyle. Mesela ben geçen sene değil mi? Evet, geçen seneydi. Umre'ye gideceğim dedi. Aman dedim, Ali Şeriati'nin hac kitabını okumadan gitme. Gidip geldikten sonra oradaki o metafizik yapıyı, o sistemi o boyutlarını, o Sefa ile Merve arasındaki o şey şaftları, şunların hepsinin metafizik boyutu var falan. Yani o haccın aslında ne kadar önemli bir perspektif olduğunu, mesela işte cumaların küçük toplumsallaşma, bayram namazlarının, umrenin ya da haccın mesela o kıyamet öncesinde provası ve küresel toplumlaşma olup olmadığına dair hususlar var. Dolayısıyla aslında bu teorik hususların şeyidir diyor bu. Yani iman bu teorik hususlar Hazreti Adem'den itibaren gelen o tevhid ve bir olan hususun İslam bunları uygulamak, yani rasyonel yansımasını görmek. Son söz, bu anlamda metafizik dediğiniz yapı ya da İslam metafiziği inançların özünün dünyayı temsil etmek olduğu. Tekrar ediyorum, inançların özünün dünyayı temsil etmek olduğunu söyler. Dolayısıyla doğru inanç, doğru temsili gerektirir. Tanrı'nın iradesiyle belirlenen doğru eylemler olduğu sürece bu doğrudur. Biz bunu mesela İslam ahlak felsefesinde özgür irade ve sorumluluk birinci önerme, ikincisi doğru inancı temellendirmek, yani sonra doğru eylem, bunu da salih amel olarak okuyoruz ve en yüce iyiye ulaşmak olarak. Bu açıdan baktığımızda bizim analitik felsefe anlamda bu ilk dönemdeki ekolleri ve bunların işte kanıtsalcı ya da anti kanıtsalcı hususlarını okumaya devam edeceğiz. Belki bunun devamını yaparsak orada işte Mutezile ya da Ehli Tevhid ve Sıfat dediği ekolün özellikle adaletle ilgili bu kitapta öyle yapmış. Yani onları müzakere ederiz herhalde. Yani büyük bir aksilik olmazsa. Tanrı birdir, tevhid sıfatı. Ondan sonra işte Tanrı adaleti dağıtandır. Vaat ve vaid ve elbeyle bene menzileteyn. Bu hususları bu kanıtsalcılık ya da anti kanıtsalcılık bağlamında okuyacağız. Yani bu çerçevede Anthony Robert Booth Menon diyaloğunu gündeme getiriyor. Menon paradoksu üzerine düşünmek, yani bu erdemin nasıl tanımlanabileceğine dair olan husus ve ardından yani o kanıtsalcılık anlamında rasyonalist ya da bilgi doğuştan gömülüdür, işte hani ona doğru sorularla ortaya çıkartmak var ya, erdeme meselesinden bunun en yüce iyi ney, doğru ney, yanlış dediğiniz şey ne, bunları nasıl tanımlanacağına dair. Burada mesela kanıtsalcılıkla anti kanıtsalcılık diye sunuluyor. Ben işte onun için diyorum. Mesela İmam Eşari'nin Mutezile'ye ait ekolden çıkmasını işte üç kardeş meselesi var. Bunları işte konuşacağız nasip olursa. Belki o dersten sonra bunları da şey yaparız. Konuşuruz. Eşari açık soru argümanı bağlamında tutarlılığını, bunun riskleri ne demek, riskleri olup olmadığını ve müzakere ederiz. Dolayısıyla inancın normatifliği ve metafiziğine dair üç ana teolojik tutumu, yani inanç gerçekten bir tür halksal, toplumsal eylem mi, özel bir zihin temsil olayı mı, buna bağlı olarak inanç kanıtlarımızı dünyaya gerçek vahiy sözlerine, Tanrı'nın iradesine karşı gelir mi gelmez mi diye bunları konuşacağız bu analitik İslam felsefesi bağlamında. Burada Menon diyaloğunun yanı sıra müzakere edeceğimiz bir diğeri de Otifron, herhalde böyle telaffuz ediliyor, ikilemi ya da bizim bu ilahi buyruk öğretisi dediğimiz husus. Yani bir şey iyi dediği için mi iyidir? Tanrı iyi dediği için mi iyidir? Ya da o iyi şey o iyi olduğu için mi Tanrı ona iyi demiştir diye olan husus var. Bunları analitik felsefe bağlamında bizim kaygılarımızı paylaşacağız. Geçenlerde bir din felsefesi tez izleme komitesindeydim zaten de savunmada da dedim. Bunların hepsi doğru, güzel şeyler söylüyorsunuz. Clifford hakkındaki bir tezdi. Ama yani bu din felsefesi dediğinizi felsefe, kelam ve tasavvufun eşgüdümlü okunması bağlamında İslam düşüncesinin verileri çerçevesinde niye okumuyoruz falan diye din felsefesindeki arkadaşlara sormuştum. Biz böylece analitik İslam felsefesinde bunu bu dönem master dersinde ve doktora derslerinde yapmaya çalışıyoruz. Böyle parça parça sizlerle de paylaşırım inşallah. Hepinize iyi günler diliyorum. Selamlar, saygılar.